Şu an e, belki de şu ana kadar gördüğüm ve dünyanın bence en uzun, en derin, en egzotik e, yeraltı mağarasını geziyoruz. Mersin, Tarsus Taşkuyu Mağarası. E, hakkıyla gezmek isterseniz birkaç saatte bitiremezsiniz. Muhteşem dikitler, sarkıtlar, e, kısacası görülmesi gereken orijinal yerler var burada. O yüzden sizlere burayı göstermek istedim arkadaşlar. Şuna bakar mısınız?
Şuraya bir tane bakalım.
Yani o kadar uzun ki sarkıtlar.
Şurada çek bak, bak burada daha güzel. Şurada, şu kirpişli ya.
Evet.
He. Şurada bir mağara var, böyle gidiyor bak.
Güvenlik de sağlanmış kameralarla her tarafa. Görmüş olduğunuz gibi hem aydınlatma hem güvenlik kameralarıyla da olası bir sorunla müdahale etmek için gerçekten emeği geçen herkese teşekkür etmek lazım. Şöyle bakın. Evet, görmüş olduğunuz gibi gezmek için de çok güzel alanlar yapılmış şöyle. Güvenlik son derece e, ciddiyetle sağlanmış. Görmüş olduğunuz gibi korkuluklar yapılmış. Çok güzel. Ee, çok geniş bir alan. Işıklandırma çok güzel olmuş arkadaşlar. Bütün detayları burada görebilirsiniz. Biraz zarar vermişler sarkıtlara ama olsun.
Evet. Şuna bakar mısınız? Baştan sona kadar birleşmiş sarkıtlar. Muhteşem yani. Bu bölgeye gelip de burayı görmemek büyük bir kayıp olur diye düşünüyorum. Şöyle.
Yapmayın oğlum şunu. Anne niye böyle salon falan yok demişler? Biri mi yaşamış? Anne, biri mi yaşamış da böyle salon falan demişler? He he.
Şuna şu sarkıtlara kendine biraz dokun ama. Akıyor değil mi? Su var yani. Tek değil mi? Hele ceylan meylan yok.
Buradan da mı gideceğiz?
Ha, geçelim abi ileri doğru. Bunların uçları uzundu, uzundu develi kırdılar.
Oo!
Bu sarkıtları birinin su babasına düşüyor diye.
Ahmet bir şey değil mi?
İşte doğudaki, doğudaki P K K'lar böyle bir yere giriyor. Ne bomba işliyor ne bir şey.
Ben bakamayacağım. Kukla eser gibi oluyor.
Buraya kapatmışlar.
Aa, adamlar çizim yapmışlar.
Aynı yerden gidiyoruz herhalde. Bakacağız böyle.
Yürüsene.
Burada sarkıtlar var böyle.
Anne yeter mi bu kadar? Şu oraya mı gideceğiz? Şuraya da mı gideceğiz? Hani manzaraya bak. Yasaktır işte. Fotoğraf çekmek yasak diyor.
He.
İşte bu mağaralarda yaşamış diyorlar mağara. Bu yağmur yağmasa da bu nem var yani.
Telefonuna dikkat et ya. Aşağı düşür. O çocukların elinden.
Bizi ne mi?